Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte hileli Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bende var. Ama annemin telefonunda. Evet, gösteriyorum arkadaşlar. İlk başta Google'a giriyorsunuz. Evet. Niye girmedi? Heh, girdi. Google'a giriyorsunuz. Yani kanalıma abone, yani bu benim ilk bir 10.000 20.000 like ne istiyorum sizden. Evet. Şimdi buraya Brawl Stars hileli indir diyorsunuz. İndirdikten sonra şuraya Brawl Stars APK indir <coughs> ona basıyorsunuz. Ha, URL açık değilmiş. Yani arkadaşlar, ben size anlatayım arkadaşlar şimdi. Google'a gidiyorsunuz. Brawl Stars hileli indir diyorsunuz. İşte orada bir şey bastıktan sonra size şöyle oyun indir diye bir şey gelecek. Ona kesinlikle basmıyorsunuz. Alta iniyorsunuz. Orada 3 tane yazı var. Ortadakine basıyorsunuz. Ardından orada şey yapacak. Download. Download'a dokunuyorsunuz. Oradaki çarpıya basıp tamam deyip yüklüyoruz daha sonra. Ardından dosyalara iniyor. Dosyalara indikten sonra bir daha indiriyorsunuz. Ardından da sizde yüklü olacaktır arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.